Canan Sakarya, kıymetli katkılarınız için çok sağ olun.
Kolaylıklar.
Kolaylıklar diliyoruz. Şimdi isterseniz haber turumuza manşet haberimizle devam edelim.
Hı hı.
Bugünkü manşet Merve Yiğitcan imzalı. Rekabetçiliği ve işin sürdürülebilirliğini zora sokacak iş dünyasından uyarı. Kayıt dışılık artabilir. Reel sektör temsilcileri hem iç hem de dış pazardaki olumsuz koşulların üzerine gelen vergi ve iş gücü maliyet artışlarının üretim ve istihdamda kayıt dışılığı artırabileceğinden endişeli. Uzun süredir devam eden finansmana erişim sorununa yüksek enflasyonla birlikte üretim maliyetlerindeki artış ve son olarak da vergi oranlarının yükseltilmesi eklenince birçok sektörde kayıt dışına kayış zemini güçlendi.
Hı hı.
Ekonomi Gazetesi'nde konuşan reel sektör temsilcilerine göre özellikle hazır giyim, ayakkabı, gıda ve mobilya gibi emek yoğun sektörler risk altında. Vergi artışları sıkıntıyı daha da büyüttü. Giyim tarafında Ramazan Kaya görüş vermiş. Artan maliyetler sürdürülebilirliği tehdit ediyor. Sermayeyi tükettik. Talebin karın olmadığı bir ortamda firmaların gelen vergi artışları ve yeni yükleri kaldıracak gücü yok demiş.
Hı hı.
Murat Akyüz, işini doğru yapan firmaların yükü daha da büyürken artan maliyetler kayıt dışı çalışma eğiliminde olanları daha da destekler bir hale aldı demiş. Bu durum firmaların rekabet gücünü zayıflatıyor demiş.
Evet.
Ali Can Duransa kayıtlı çalışanlar rekabette büyük bir dezavantaja sahip olacaklar. İşçilik maliyeti çok yüksek, finansmana erişim çok zor. Piyasa daralıyor demiş. Berke İçten maliyetlere dayanamayıp kapanan işletmelerin yerini Suriyeliler doldurdu. Kendi ellerimizle içimizde bir Çin yarattık. Son vergi artışı kayıt dışılığını daha da büyütecek yorumunu yapmış.
Hı. Bu da gerçekten Berke İçten'in de yorumu, daha doğrusu tespiti ilginç.
Evet. Kendi içimizde bir Çin yarattık.
Öyle diyor yani Suriyelilerle birlikte böyle bir kapanan işletmeler kapanıyor ama Suriyelilerin kurduğu işletmeler yeni bir alan oluşturuyor bu konuda, ayakkabı özellikle konusunda.
Hı hı. Evet.
Zaten benzer üretimleri olan iki ülke Türkiye ve Suriye bu anlamda hakikaten önemli bir tespit. Şimdi dün de yine dediğim gibi konuşurken sanayicilerle onlar da çok sert bir şeyleri var, tepkileri var bu konuda.
Hı hı.
Özellikle otomotiv gibi alanlarda çalışanlar, şimdi yan sanayiciler, onlar da oralar çok daha kayıtlı bir şekilde çalışan, belki tekstil kadar, gıda kadar emek yoğun olmayan sektörler dahi bu konuda hani bir Bu kadar vergi artışının yaratacağı sıkıntıların ve bir takım sektörlerin bu yönde bir kayıt dışılığa doğru en azından oranlarının artacak olmasının ekonominin bütünü açısından çok ciddi bir tehlike oluşturduğunu ifade ediyorlar.
Hı. Evet.
Gerçekten buna ben de katılıyorum. Çünkü böyle kayıt dışılık meselesi bir ön plana çıkmaya başladığı zaman ne olursanız olun artık o işin içerisine bir şekilde karışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bir ekosistem aslında, bunu böyle düşünmek lazım. Ama çok doğru, emek yoğun özellikle sektörler bu konudan en çok darbe alacak sektörler olacak ve onların da hayatiyetlerini devam ettirmek adına da bir kısmı bu yola doğru gidebilir.
Darbe alan, değil mi?
Ama bunun böyle bir hedefi de olsa, amacı da olsa sonuçta çok büyük bir sıkıntı yaratacağı açık. Yani çünkü bütün ekonomiye sirayet edecek, insan iş dünyasının davranışlarında bir bozulmaya yol açacak, talepler farklılaşacak gibi, yani hakikaten uyarı anlamında belki de hatta biraz alarma da
Geçmek.
vardırılabilecek bir uyarı olarak bunu görmek mümkün. Yani kayıt dışılığın artması konusu önümüzdeki süreçte en çok konuşacağımız meselelerden biri olacak gibi görünüyor bana. Tabii Sayın Cevdet Yılmaz'ın yeni bir vergi yok demesi önemli. Hani bu ek bütçeyle bağlantılı yeni bir vergi yok diyor.
Dün de siz global konuşmalarda aslında bunu değerlendirdiniz.
Değerlendirdik ama yani bizim gördüğümüz, değerlendirdiğimiz tabii bazı arkadaşlarımız hakikaten yeni bir vergi gelme ihtimali yok. Bu piyasayı çok bozar, hem de önümüzde bir seçim var. Bu kadar çok yüksek vergiler insanların oy verme davranışlarını da etkileyebilir dediler ama bir yandan da bakıyoruz önemli bir para ihtiyacı var ülkenin.
Evet.
İhtiyaçlar da yüksek.
Evet.
Finansman ihtiyacı var. Şimdi artık dışarıdan bulunacak para iyice önemli hale geldi ve o 3 katına çıkartılmış olan borçlanma limiti de bu anlamda daha da fazla ön planda olacak gibi görünüyor. Daha çok kullanılacağını düşünmek mümkün eğer ek yeni vergiler gelmezse. Çünkü evet şu anda yapılan, meclise verilen, meclise sunulan Ek bütçede gerçekten gelir ve gider birbirine dengeli görünüyor. Ama kağıt üzerinde.
Hı hı.
Çünkü gelir tahminiyle toplanabilecek olan vergi, tahsil edilebilecek, yani gelir olarak kaydedilebilecek olan vergi arasında bir fark var.
Vergi, evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu geçen Atılım Murat da yazdı. Alaaddin Aktaş bir süredir bu vergilerdeki tahakkukla tahsilat makasının açılmakta olduğunu ifade ediyor ve bunun daha da bu vergilerin yükselmesiyle beraber daha da açılabileceğini de tahmin etmek güç değil.
Evet.
Onun için yine de tabii Sayın Cevdet Yılmaz bir niyeti ortaya koyuyor olabilir. Bizim yeni bir vergi arttırma niyetimiz yok diyebilir ama önümüzdeki günler bununla ilgili gelişmeleri bize daha fazla ipucu verecektir.
Takip edeceğiz.
Ben bundan sonra borçlanma ile ilgili atılacak adımlar önemli gibi geliyor bana. Bir de dışarıdan nasıl bir para getireceğiz? Çünkü dışarıdan getireceğimiz para arttıkça içeride vergilere ve diğer konulara, borçlanmaya olan yüklenme azalacaktır. Ama dışarıdan gelecek paranın da neye bağlı olacağı önemli. Şimdi YASED Başkanı'nın Engin Aksoy'un söylediği gibi 7.1 ikinci yarıda gelecekse ve burası artacaksa çok iyi. Sonra değiniriz. Sen istersen o konuda tekrar gündeme getir. Ama öyle olmayacaksa